Merhaba arkadaşlar. Bugün Soyut Cebir'den gruplarla ilgili bir soru çözeceğiz. Sorumuz şöyle. bir, iki, üç ifadelerinden hangileri doğrudur? bir ifadesinde arkadaşlar bir G kümesi verilmiş. Bu G kümesinin matris çarpımına göre bir grup olup olmadığını soruluyor. Ee, ikinci ifadede H kümesi verilmiş. Bu H kümesinin de matris toplamına göre bir grup olup olmadığı soruluyor. Üçüncü ifadede de bir K kümesi verilmiş ve bu e, K kümesinin matris çarpımına göre bir grup olup olmadığı soruluyor arkadaşlar. Şimdi bir ifadesine bakacak olursak e, diyor ki G kümesi neymiş? Bir tane iki çarpı iki matris verilmiş. Bunun da ilk üç elemanı sıfır, diğer elemanı da A ve bu A elemanı da neymiş arkadaşlar? Bu A elemanı da sıfırdan farklıymış. E, bu şekildeki bir e, matrisler kümesi diyor ki matris çarpımına göre bir grup mudur? Şimdi grup özelliklerinde ne var arkadaşlar? Şöyle söyleyelim. Bir kapalılık, yani G bir kapalılık, kapalılık, G iki birleşme, G üç birim, G dört de arkadaşlar ters eleman. Şimdi bunları kontrol etmemiz gerekiyor. Şimdi G kümesini inceleyelim arkadaşlar. G kümesinde e, matrisimiz nasıl verilmiş? Yani matris kümemiz nasıl verilmiş? E, şu şekilde verilmiş. Yani üç eleman sıfır, bir eleman da sadece e, sıfırdan farklı olarak verilmiş. Buna göre diyor ki bu e, matris çarpımına göre bir grup mudur? E, grup yani matris çarpımına göre grup olabilmesi için yani A B eleman G için arkadaşlar acaba A çarpı B de G'nin elemanı mı? Bunu kontrol edeceğiz. Peki A B eleman G ise biz bu A ve B matrislerini nasıl seçmemiz lazım? İlk üç eleman sıfır, e, diğer eleman da e, sıfırdan farklı olacak şekilde. Mesela A ne olsun? A'yı arkadaşlar şu şekilde seçelim. sıfır, sıfır, sıfır A ve B'yi de arkadaşlar şu şekilde seçelim. B'yi de sıfır, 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 sıfır B olarak seçelim. E, burada nedir? A ile B sıfırdan farklıdır arkadaşlar. Peki A çarpı B ne olacak? A çarpı B'ye bakalım. A çarpı B arkadaşlar dikkat ederseniz çarptığımız zaman ne olacak? sıfır, sıfır, sıfır A çarpı B şeklinde gelecek. Peki A çarpı B sıfırdan farklı mı? A ve B sıfırdan farklı olduğuna göre A çarpı B de nedir arkadaşlar? A çarpı B de sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla o zaman ne olmuş olacak? Ee, buradan yani A çarpı B de yine neyin elemanı olmuş olacak? G'nin elemanı olmuş olacak. Çünkü şu ifade nedir arkadaşlar? Şu ifade sıfırdan farklıdır. Zaten G kümesinin elemanları da öyle değil mi? Yani şu dördüncü eleman e, bir sıfırdan farklı bir reel sayıya eşit olacak. Gerçekten de öyle. O zaman ne oldu arkadaşlar?
E, A, B eleman G iken A çarpı B de G'nin elemanı olduğundan dolayı o zaman G bir özelliğimiz neymiş var arkadaşlar? G bir özelliğimiz yani kapalılık özelliğimiz mevcutmuş. Şimdi G iki özelliğimize bakalım. Yani birleşme özelliğimize bakalım. Şimdi birleşme özelliğini şu şekilde düşünebiliriz. Özellikle birleşme ve değişme özelliklerini arkadaşlar şuna kısa yoldan şunu yapabiliriz. Eğer bir üst kümede birleşme özelliği varsa onun alt kümelerinde hayli hayli birleşme ve değişme özellikleri vardır. Mesela üst kümemiz ne? Genel matrislerde, genel olarak matrislerde çarpma işlemine göre birleşme özelliği var mı? Var. E peki sıfır sıfır A kümesi nedir? Matrislerin bir alt kümesi. E, alt kümesinde olduğundan dolayı arkadaşlar birleşme özelliği alt kümede de sağlanacaktır. Bu sadece bu özellik nerede geçerli arkadaşlar? Sadece birleşme ve değişme özelliklerinde geçerli. Yani üst kümedeki özellik alt kümede de aynen geçerlidir. Ondan dolayı arkadaşlar birleşme özelliği vardır. Birleşme özelliği vardır. Şimdi üçüncü özelliğimize bakıyoruz arkadaşlar. Birim eleman özelliği. Birim eleman özelliği neydi? Mesela A, her A eleman G için arkadaşlar, her A eleman G için e, şey var mı? E, A çarpı mesela birim elemanımıza ne diyelim? Birim elemanımız e, E olsun ya da şöyle genelde birim elemanımız E olsun aynen. A çarpı E, E çarpı A, A olacak şekilde arkadaşlar. Olacak şekilde şey var mı? E eleman G var mıdır? Onu kontrol edeceğiz. E eleman G midir? Bunu kontrol edeceğiz. Peki A elemanımız G'nin elemanı ise bu A elemanı nasıl olacak? İlk üç eleman sıfır. Yani A'yı nasıl seçeceğiz? E, A arkadaşlar şu şekilde. Yani sıfır, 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 A. Burada şey nedir? Burada A sıfırdan farklıdır. Yani şurada şöyle diyelim. A sıfırdan farklı olmak üzere. Birim elemanımız ne olsun arkadaşlar? Birim elemanımıza da mesela diyelim ki E diyelim. sıfır, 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 E. Şu şekilde seçelim. Bu neye eşit olması gerekir? Bu arkadaşlar benzer şekilde sıfır, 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 E, o da sıfır, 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 A şeklinde olması gerekir. Bu da neye eşit olacak? sıfır, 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 A'ya eşit mi? Bunu kontrol edeceğiz. Eğer burada E sıfırdan farklı gelirse arkadaşlar o zaman demek ki e, yani küçük e sıfırdan farklıysa o zaman büyük E yani birim elemanımız neyin elemanı olmuş olacak? G'nin elemanı olmuş olacak. Peki bu çarpımları yaparsak bu iki çarpımda da arkadaşlar hangi sonuç gelecek? A çarpı E, E çarpı A, yani ikisi de zaten e, reel sayılarda değişme özelliği olduğundan dolayı şöyle bir sonuç elde etmiş oluruz. Yani sıfır, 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 A çarpı E neye eşit olacak? sıfır, sıfır, sıfır A'ya eşit olmuş olacak. Peki matrislerdeki bu eşitliklerden yani o zaman ne olmuş olacak? A çarpı E A'ya eşit olacak. E, A çarpı E arkadaşlar A'ya eşitse buradan E ne gelir? E arkadaşlar E, bir gelir. Çünkü A sıfırdan farklı olduğu için e, buradan ne olur? Sadeleştirebiliriz. Sıfırdan farklı olduğundan dolayı. O zaman buradan E ne geldi? bir geldi. Demek ki bizim birim elemanımız nasıl bir şeymiş arkadaşlar? Birim elemanımız, yani büyük E'miz nasıl bir şey? Büyük E'miz arkadaşlar sıfır, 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 bir şeklinde. E bu bir de sıfırdan farklı olduğu için bu neyin elemanı olacak? Bu G'nin elemanı olmuş olacak. Şimdi ters elemana bakalım. Yani birim elemanımız da var. Şimdi ters elemana bakalım arkadaşlar. Şuraları silelim. Şuradan ters elemanımıza kontrol edelim. Bir ifadesini kontrol ediyorduk. Yani bir ifadesinde de G dördü, yani ters elemanı kontrol edeceğiz. Yani birim elemanımız da mevcut. Ters eleman diyelim. Ee, bunun için ne yapacağız arkadaşlar? Bunun için e, G kümesindeki her elemanın tersinin olmasını istiyoruz. Yani her A eleman G için arkadaşlar, acaba A çarpı A'nın tersi eşittir A'nın tersi çarpı A, acaba birim eleman mı? Birim eleman da nasıldı arkadaşlar? sıfır, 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 bir şeklindeydi. Şurada bulmuştuk. Şimdi o zaman A'mız ne? sıfır, sıfır, A şeklinde. Yine G'nin elemanı olabilmesi için ilk üç elemanın sıfır, dördüncü elemanın da sıfırdan farklı olması lazım. Yine A sıfırdan farklı olmak üzere arkadaşlar. Diyelim ki e, A elemanımız ne olsun? sıfır, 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 A. A'nın tersine de arkadaşlar, A'nın tersini de şu şekilde alalım. E, A, ya küçük A'nın tersi şeklinde, yani sıfır, sıfır, sıfır A'nın tersi şeklinde alalım. E, burada da yine sıfır, sıfır, sıfır A'nın tersi çarpı sıfır, sıfır, sıfır A neye eşit olacak arkadaşlar? Birim elemana eşit olacak. Ee, bakalım A'nın tersi sıfırdan farklı gelecek mi? Ee, buradan mesela şu çarpımları yaptığımız zaman arkadaşlar, şu iki çarpımı yaptığımız zaman ne elde edeceğiz? Bu iki çarpımı yaptığımız zaman sıfır, sıfır, sıfır A çarpı A'nın tersi gelir. Şuradan da A'nın tersi çarpı A gelir. Yine reel sayılarda değişme özelliği olduğundan dolayı arkadaşlar, A çarpı A'nın tersi, A'nın tersi çarpı A birbirine eşittir. Bu neye eşittir buradan arkadaşlar? sıfır, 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 bire eşittir. O zaman buradan e, matris eşitliğinden yine A çarpı A'nın tersi ne oldu arkadaşlar? bire eşit oldu. E, buradan da ne olacak arkadaşlar? Buradan da A'nın tersi eşittir bir bölü A. Peki A sıfırdan farklıysa bu da yine sıfırdan farklı değil midir? Bu da sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla o zaman A'nın tersi dediğimiz matris, yani şu matrisimiz, şuralarda silelim isterseniz. Bu durumda arkadaşlar A'nın tersi olan matris yani şöyle bir şey olacak. sıfır, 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 bir bölü A. Burada da yine bir bölü A nedir arkadaşlar? bir bölü A sıfırdan farklıdır. Dolayısıyla A'nın tersi ne olmuş olacak? Ee, A'nın tersi arkadaşlar yine G'nin elemanı olmuş olacak. E, bu dört özellik sağlandığından dolayı kapalılık, birleşme, birim ve ters eleman özellikleri sağlandığından dolayı arkadaşlar o zaman G kümesi nedir? Matris çarpımına göre arkadaşlar bir gruptur. Şimdi iki ifadesine bakalım arkadaşlar. iki ifadesi ne diyor? iki ifadesi arkadaşlar H kümesi neyden oluşmuş? Vektörlerden oluşmuş ve bu vektörlerde de arkadaşlar bileşenlerin çarpımı neymiş? Sıfırdan küçük eşitmiş. Yani bizim burada bakmamız gereken şey, peki bize bir de şeyi soruyor. Matris toplamına göre diyor. Ee, biz burada yine neyi e, inceleyeceğiz? G bir, G iki, G üç, G dört grup özelliklerini inceleyeceğiz arkadaşlar. O zaman e, G, H'tan iki tane eleman alalım. iki tane vektör alalım. E, U ile V H'ın elemanı olsun arkadaşlar. Peki matris toplamına göre, yani vektör toplamına göre yine H'ın elemanı mı? Bunu kontrol edeceğiz. Şimdi U ile V H'ın elemanı ise U'yu mesela ben şu şekilde seçersem, U'yu arkadaşlar şöyle seçersem, sıfıra eksi iki seçersem, sıfır çarpı eksi iki nedir? sıfırdır ve dolayısıyla sıfırdan küçük eşit olduğundan dolayı ne olmuş olacak? H'ın elemanı olmuş olur değil mi? Ee, peki V'yi de şu şekilde seçeyim. Eksi ikiye sıfır seçersem bu durumda da ne olmuş olacak? Eksi iki çarpı sıfır yine eşittir sıfır olacak. Yine nedir? Sıfırdan küçük eşit olmuş olacak. Dolayısıyla bu ikisi de nedir? Bu ikisi de arkadaşlar H'ın elemanı. Peki ben bu iki elemanı toplarsam, yani U artı V'yi toplarsam ne olmuş olur? U artı V'yi toplarsam arkadaşlar e, eksi ikiye eksi iki sonucunu elde ederim. Peki bileşenlerin çarpımı, yani eksi iki çarpı eksi iki, e, eksi iki çarpı eksi iki e, dört olup bu da nedir? Sıfırdan küçüktür. E, pardon, sıfırdan büyüktür. Sıfırdan büyüktür. Ama H'ın elemanı olabilmesi için ne olması lazımdır? Bileşenlerin çarpımı e, sıfırda eşit ya da sıfırdan küçük olması lazımdı. Dolayısıyla demek ki kapalılık özelliği ne, olma, ne olmadı arkadaşlar? Kapalılık özelliği sağlamadı. Burası nedir? E, H'ın elemanı değildir. Yani G bir özelliği sağlamadığından dolayı, şuna G bir özelliği diyelim. E, G bir özelliği sağlanmadığından dolayı arkadaşlar, yani kapalılık özelliği sağlanmadığından dolayı e, H kümesi matris toplamına göre ne değildir arkadaşlar? Matris toplamına göre bir grup değildir. Şimdi üçüncü ifadeye bakalım. Yani K kümesine bakalım. K kümesi matris çarpımına göre bir grup mudur? Onu inceleyelim. Şimdi bu e, K kümesini şu şekilde söyleyebiliriz. Mesela şuraya A matrisi dersek, mesela şu A matrisi dersek, Burası A matrisi olacak olursa şu A D eksi B C'ye de şöyle diyebiliriz arkadaşlar. Yani det A diyebiliriz. Çünkü A D eksi B C nedir? E, dikkat ederseniz e, A matrisinin determinantına eşittir. O zaman K kümesini şu şekilde düzenleyelim. K kümesi şöyle olsun. E, A matrislerinden oluşsun öyle ki det A ne olsun arkadaşlar? Det A iki olmuş olsun. Ee, şimdi bu durumda biz K kümesinin matris çarpımına göre bir grup olup olmadığını inceleyelim. Şimdi birinci özelliğimiz neydi? Ee, gruplarda kapalılık özelliği, yani G bir özelliğine bakalım. G bir özelliğinde ne oluyordu? A ile yani K kümesinden iki tane eleman aldığımızda matris çarpımına göre yine K kümesinin elemanı olacak mı onu inceliyoruz. Yani A B K'nın elemanı iken A çarpı B K'nın elemanı mı? Bunu araştıracağız. Şimdi A ile B K'nın elemanı ise o zaman ne olacaktır? Det A nedir arkadaşlar? Det A ikidir. Ee, B de K'nın elemanı olduğuna göre det B de ne olmuş olacak? Det B de buradan iki sonucuna ulaşmış oluruz. Peki det A iki ve det B de iki ise bunları çarptığımız zaman ne olur? Det A çarpı det B e, bu da neye eşittir arkadaşlar? Det A B'ye eşittir değil mi? Det A B'ye eşittir. Peki buradan hangi sonucu elde, elde, elde ederiz? Burada det A'mız nedir? ikidir. Det B'miz de ikidir. Dolayısıyla sonuç olarak ne olmuş olacak? Det A çarpı B e, det A çarpı B dört sonucuna ulaşmış oluruz. Peki K kümesinin elemanları nasıldı? E, matrislerden oluşuyor öyle ki o matrisin determinantı ne olacak? Yani A gibi matrislerden oluşuyor. A matrisinin determinantının ne olmasını istiyoruz? iki olmasını istiyoruz. Peki A çarpı B matrisinin determinantı ne çıktı arkadaşlar? A çarpı B matrisinin determinantı dört çıktı. Bu durumda A B şeyin elemanı olabilir mi? A B K'nın elemanı olabilir mi? Tabii ki olamaz değil mi? Ee, sonuç olarak şöyle diyebiliriz. A B K'nın elemanı değildir. Yani e, bu durumda G bir özelliği, yani kapalılık özelliği ne oldu arkadaşlar? Sağlamamış oldu. Mesela şuraya bakıyoruz. Yani A ile B K'nın elemanı iken arkadaşlar, A ile B K'nın elemanı iken A çarpı B K'nın elemanı olmadığından dolayı o zaman ne olmuş oldu? Kapalılık özelliği sağlanmamış oldu. Yani K kümesi matris çarpımına göre ne değildir arkadaşlar? Grup değildir. Bundan dolayı üç ifadesi ne oldu? E, yanlış olmuş oldu. Bu durumda cevabımız ne? Yalnız bir. Yani A şıkkı. E, şimdi arkadaşlar şu K kümesinde bir de e, bir şey daha söylememiz gerekir. Mesela burada A D eksi B C iki değil de A D eksi B C bir olsaydı. Mesela şurası iki değil de şu, şu iki değil de şurası mesela bir olsaydı. Yani e, şuraları silecek olursak tekrardan e, K kümesimizi düzenleyelim.
Yani K kümemiz şöyle olsaydı ne olurdu? Yani K kümemiz öyle ki A, B, C, D A, D eksi B, C eşittir bir. Buradan da yine nedir? A, B, C, D eleman reel sayı. K kümemiz eğer bu şekilde olsaydı o zaman biz K kümemizi yani şuraya A matrisi dersek, mesela şuraya A matrisi dersek o zaman burası ne olacaktı? E, det A olmuş olacaktı. Yani det A eşittir bir olmuş olacaktı. Yani K kümemizi şu şekilde düzenleyebiliriz. K kümemiz A, küm, A matrislerinden oluşur öyle ki det A nedir arkadaşlar? Det A birdir. Peki bu küme matris çarpımına göre grup mudur değil midir ona bakalım. Birinci özelliğimiz nedir? Mesela birinci özelliğimiz kapalılık özelliği. Şimdi kapalılık özelliği için ne olacaktı? A, B eleman K iken arkadaşlar A çarpı B de nedir? A çarpı B de K'nın elemanı mıdır? Onu inceleyeceğiz. E, inceleyelim arkadaşlar. Bu durumda ne olacak? Det A eşittir bir. Det B eşittir bir. Bundan dolayı ne olur? E, buradan ne elde ederiz? Det A çarpı det B. E, bu da nedir? Det A çarpı B eşit değil mi? E, burası bir, burası da bir. O zaman buradan ne sonucunu çık- çıkartırız arkadaşlar? Det e, A çarpı B bire eşittir. Peki K kümesinin elemanları nelerdi? Determinantı bir olan matrislerin kümesiydi. E, bakıyoruz A çarpı B de e, A çarpı B'nin determinantı da bire eşittir. Bundan dolayı arkadaşlar sonuç olarak ne diyebiliriz? A B K'nın elemanıdır. Dolayısıyla burada ne oldu? Kapalılık özelliği sağlanmış oldu. Yani A ile B K'nın elemanı iken A çarpı B ne oldu? K'nın elemanı olmuş oldu. Şimdi ikinci özelliğimize bakalım. G iki e, yani birleşme özelliğine bakalım. Şimdi biz ne demiştik arkadaşlar daha önceki e, videolarımızda? Yani birleşme ve değişme özelliklerinde arkadaşlar eğer üst kümenin üst kümede bir özellik varsa, yani üst kümede birleşme ve değişme özellikleri varsa alt kümede de hayli hayli bu özellik sağlanacaktır. Şimdi matrislerde genel olarak birleşme özelliğimiz var mı? Var. E, dolayısıyla determinantı bir olan matrislerde de birleşme özelliği ne olmuş olacak? Direkt sağlanmış olacak arkadaşlar. Dolayısıyla buna bakmaya gerek yok. Çünkü matrislerde genel olarak birleşme özelliği var. E, determinantı bir olan yani matrislerin özel bir halidir. E, bundan dolayı e, G iki özelliğimiz sağlanıyor deriz. Ama bu kapalılık birim ve ters elemanda arkadaşlar işlemiyor. E, sadece birleşme ve değişme özelliklerinde sağlıyor bu durum. E, şimdi G üçe bakıyoruz. G üç birim eleman özelliği. Şimdi determinantı bir olan bir birim matrisimiz var mı? Var arkadaşlar. Zaten çok iyi bildiğimiz nedir? bir, bir, sıfır, sıfır. Burada nedir? Determinant nedir? Det I. Det I arkadaşlar o da e, birdir. Dolayısıyla I ne olmuş oldu? I K kümesinin elemanı olmuş oldu. Yani K kümesinin birim elemanı da vardır arkadaşlar. Şimdi ters eleman özelliğine bakalım. Ee, şuraları silelim tekrardan.
Ters eleman özelliğine bakalım. Yani determinantı bir olan bir matrisin e, tersi var mı? G dört diyelim şöyle. Burada da mesela A çarpı A'nın tersi birim elemana eşit değil midir arkadaşlar? A çarpı A'nın tersi birim elemana eşittir. Biz bunu e, şeyden biliyoruz. Yani bir matris ile bir matrisin tersi her zaman nedir? Birim elemana eşittir. E, peki burada her iki tarafın determinantını alırsak ne olur? Det A çarpı A'nın tersi olmuş olur. O da e, det I da nedir? birdir. E, det A çarpı A'nın tersi nedir? Det A çarpı det e, A'nın tersidir. O da bire eşittir. Peki bu durumda det A eksi bir nedir arkadaşlar? Bu durumda det A eksi bir yani A'nın tersi ne olmuş olacak? bir bölü det A'ya eşittir. E, det A'nın değeri nedir? Det A'nın değeri arkadaşlar birdir diye K kümesinin elemanıydı zaten. Ee, burada nedir? A eleman K olmak üzere e, şey yapıyoruz, seçiyoruz zaten. E, det A bir ise arkadaşlar bu durumda det A'nın tersi ne olmuş olacak? E, det A'nın tersi de yine bire eşit olmuş olacak değil mi? Det A'nın tersi de e, yine bire eşit olmuş olacak. E, bu durumda e, A K'nın elemanı iken ne oluyordu? E, şey oluyordu, determinantı bir oluyordu. E, A'nın tersinin determinantı da bir ise o zaman A'nın tersi de ne olmuş olacak sonuç itibariyle? Sonuç itibariyle A'nın tersi de K'nın elemanı olmuş olacak. E, bu durumda yani her A eleman K için A'nın tersi de yine K'nın elemanı olduğundan, yani her A eleman K için A'nın tersi de yine K'nın elemanı olduğundan dolayı arkadaşlar G dört özelliği yani ters eleman özelliği de sağlanmış olacak. E, bu durumda eğer e, K kümesi bu şekilde tanımlanmış olsaydı üç ifadesi o zaman ne olmuş olurdu? Doğru olmuş olurdu. Ama burada e, üç ifadesi nasıl verilmiş? Determinantı iki olan matrisler demiş. Determinantı iki olan matrisler arkadaşlar matris çarpımına göre bir grup değildir. Ama determinantı bir olan matrisler matris çarpımına göre e, bir gruptur arkadaşlar.